Soğuksu Mahallesi kentsel dönüşüm projesi uygulamış olduğumuz projenin son etapı, üçüncü etapını faaliyete geçirdik hızlı bir şekilde. Yıkımlarımız devam ediyor. Amacımız da en hızlı şekilde bu evlerin yıkımını yapıp, hemen ihalesini yapıp yeni projemiz olan 530 konutlu projemizi hayata geçirmek. Tabii biz bu işlemi yaparken öncelik ne dedik? İnsanların yaşam kalitesini artırmak. Gördüğünüz gibi evler çok eski. Yeni evler var ama içinde. Ama %85'i çok eski. Buradaki evleri tek tek anlaştık. Sağ olsun tabii isteyen de oluyor, istemeyen de oluyor ama isteyen kısım daha fazla olduğundan bu işe başladık. En hızlı şekilde de yapacağız. Benden önceki muhtarımız İnol Akçi'nin 2008 yılında Bakanlar Kurulu kararıyla çıkarmış olduğu kentsel dönüşümü son etabına geldik. 2 ve üçüncüsü de bana nasip oldu. İkincisinde 720 konut yaptık aşağıda yurdundan beraberinde. Buradaki benim amacım şu. Ben her zaman demişimdir, kol içe bükülür. Ben ne kadar buradaki evleri daha uygun şekilde yaptırıp buradaki mahalle sakinlerimi yormayacak bir şekilde, üzmeyecek bir şekilde ödeme planı çıkartırsam bu bizim için çok mutlu oluyor. Çünkü insanlar geçim zor. Biz burada minimum seviyede tutup buradaki insanları ev sahibi yapmak için mücadeleyi vereceğiz. Hepsine bir değer biçtik. Hepsinin bir değeri var. Geriye kalan borçlarını da 15 yıla bölüyoruz. Ev aldıktan sonra. Buradaki evlerin fiyatı şu an açıklanmadı ama ortalama maliyeti belli. 750 ile 1 milyon arasında gibi görünüyor şu an. Örnek vereyim, adamın içeride 450 bin lira parası varsa geriye kalan 550 bin lirayı da 15 yılda aylara bölünerek bu şekilde ödeyecek.
Kaç bina yıkılıyor şu an burada?
Şu an 383 tane ev yıkılacak burada. Yerine 530 tane konut yapılacak. 5 katlı, altlarında dükkan yok. Her blokta 20 daire olacak. Bir de şöyle bir avantaj sağlıyoruz. Burada evi yıkılan insanlar yarın bir gün istediği binayı seçebiliyor ev alırken. Ve giriş kat, birinci kat ve beşinci kata kuraya girmiyor. Ara katlara giriyor. 2, 3 ve 4'e. Tabii ki evi yıkıldığı için onlara böyle bir öncelik sağlıyoruz. Artan binaları da TOKİ aracılığıyla Ziraat Bankası'ndan kurayla satıyoruz. Şu karşımızda görmüş olduğunuz ev boşaltıldı. Bunun üstünde X harfi var ve sonradan bir de Y harfi vuruyoruz. Y harfi yık demek. O aşamaya geldiğinde, Kato buraya geldiğinde o görmüş olduğunuz binanın içinde, abartı söylüyorum size, 15 dakika dolaşıyoruz. Yani dolaşmazsak içinden insan çıkıyor. Ya odun almaya geliyor, bir şeyler almaya geliyor. Tabii biz burada işte dedik ya, can güvenliği bizden her şeyden önemli. En az 15 dakika binayı geziyoruz. Buradaki yüklenici firmamızın elemanlarıyla beraber ben de buradayım sabahtan akşama kadar. Evin komple boş olduğuna kanaat getirdikten sonra makineyi yıkmaya başlıyoruz. Yıkarken içinden adam çıkıyor ha.
Hadi ya.
50 kere giriyor, içine bakıyor.